Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar hocam. Ya ben sizi böyle her sabah her sabah rahatsız etmek de hiç istemiyorum aslında ama. Yani ben dün gece bir rüya gördüm hocam.
Hayırdır inşallah.
Şimdi siz böyle heybetli, siyah bir ata binmiş, dört nala gidiyorsunuz hocam. Sonra at birden şahlanıyor. Herkes düşeceksiniz zannediyor ama yok. Siz daha da şahlanıyorsunuz. Uçuyorsunuz adeta. Bana arkama seni de alırım ama önce tövbenin kabul olması lazım diyorsunuz. Ya hocam. O zaman ne yapalım? Geleyim mi ben bugün hocam?
Olmaz.
Neden?
Bugün müsait değilim. İşlerim var.
Hay Allah. Yani rüyada hiç öyle demiyordunuz ama. Gel, ne zaman olursa olsun gel diyordunuz. Yardıma muhtaçlara yani.
Rabbim öyle uygun gördüyse... Bir bildiği vardır tabii. Tamam sen gelme. Ben sana gelirim.
Helal sana be. Uçan at Nurettin Bey. Ay hadi inşallah çözersin şu işi tez zamanda. Evime sefalar getirdiniz. Buyurun.
Fazla kalamayacağım. Hayır için koşturup duruyorum. Bir sen yoksun yardım bekle.
Tabii hocam. Eminim vardır bir sürü yardım bekleyen insan. Aralarında bayanlar da vardır tabii.
Biz kapımıza gelene bayandır, erkektir diye ayrım yapmayız. Allah'ın kulu gözüyle bakarız.
Muhakkak hocam. Yani siz öyle bakarsınız. Bakmasına tabii de. Onlar size nasıl bakarlar? Sonuçta siz çok muktedir, çok muhterem bir insansınız.
Biz gerekli sınırı koymasını biliriz. Kimsenin de günaha girmesine vesile olmayız.
İyi. Sevindim. İçime su serptiniz hocam. Allah iyi ki karşıma sizi çıkarmış hocam. Ne oldu hocam? Dağıldınız bir şey mi oldu?
Bana kızını sormuştun ya geçen.
Sordum. Sordum evet hocam. Benim aklımın yarısı zaten hala kızımda.
Kızlarınızı evlendirecekler. İzzet Efendimiz o işi hızlandırdı.
Ne zaman? Nasıl? Kiminle evlendireceklermiş? Allah'ını seviyorsan bir şey söyle Nurettin hocam. Ne olur.
Aliye bugün adamla görüşmeye gidecek. Bu kadar geldi kulağıma.
Ama İzzet Efendimiz seçtiyse en iyisini seçmiştir. İyisi mi sen de durumu kabullen, nasip de geç. Ben artık kalkayım. Allah'a emanet ol.
Siz de hocam. Güle güle hocam. Alo Şükran. Bak bu adamlar düğmeye basmışlar. Evlendirecekler kızları. Bugün o Ali'ye damat tarafına ziyarete mi gidecekmiş neymiş?
Allah'ım sen yardım et bize. Ne yapacağız biz o zaman şimdi? Bu adam bize yardım edecek demiştin ya sen. Vicdan söyle bak de ki onlar daha çocuk de. Çıkartsın bıraksın kızlarımızı.
Ya saçmalama Şükran ya. Ne anlar bu adamlar çoluktan, çocuktan, evlattan?
O Ali'ye biraz sonra çıkacak demedin mi sen bana demin?
Evet.
Gel o zaman biz düşelim bu kadının peşine. Madem bu evliliğin mimarı kendileri olacakmış. O zaman gel biz onu ikna etmeye çalışalım. İnsafa gelir de belki bırakır çocuklarımızı.
Gelecek, gelecek. Gelecek o insafa. Tamam hadi. Hadi sen oyalanma. Çık gel hemen bana. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tamam.
Daha bekleyecek miyiz?
Parasıyla değil mi kardeşim? Bekleyeceğiz evet. Allah Allah.
Tamam ya, ne kızıyorsun, bir şey demedik.
Yani sen eminsin değil mi bu kadın bugün çıkacak?
Vallahi o Nurettin soysuz öyle dedi. Beklemekten başka çaremiz yok zaten. Ne yapalım?
Kızları bahçeye çıkarmayın bugün.
Tamam. Ne zaman geleceksiniz?
Akşama ancak.
Tamam işte çıktı kadın, hadi gidelim.
Dur dur dur. Şu yanındaki bir içeri girsin. Fark etmesin bizi şimdi. Ne olur ne olmaz.
Doğru.
Hadi, hadi yürü.
Bekleme sen. Ben işim bitince ararım gelirsin.
Emredersiniz Aliye Hanım.
Burada da saatlerce bekletmeyeceksiniz beni değil mi?
Ay amma vızıldadım be. Al.
Nereye girdi şimdi nasıl bileceğiz?
Dur bakalım şuradaki binaya girdi.
Bu mu?
Hı hı, şu.
E bu da olabilir.
Yok yok buraya girdi gördüm ben. Tam şuradan geçti.
Biz boşuna uğraşıyoruz ha. Biz bu kadını nasıl yalnız yakalayacağız?
Kime geldi bu acaba ya?
Ya ne işi varsa var. Biz bu kadının boşluğunu nasıl bulacağız Vicdan?
Ya bir dur Şükran ya. Ya ben de bir çözüm yolu bulmaya çalışıyorum görmüyor musun?
Ya tanımadığımız insanların evlerine mi gireceğiz? Hangi daireye girdiğini bile bilmiyoruz ki. Kapı kapı ben Ali'ye mi arayacağım? Nereden bulacağım şimdi?
Ne yapalım Şükran? Söyle ne yapalım?
Bilmiyorum tamam mı? Ben kızımı oradan kurtarmak istiyorum sadece.
Tamam. Aklına bir çözüm yolu geliyorsa söyle. Onu yapalım Şükran. Ha benim elimden de bu kadarı geliyor çünkü. Ya bu kadının içeriden çıkmasını beklemekten başka çaremiz yok şu an. Çıkacak elbet, ne yapacak yani?
Ya insafa gelip de kızları bize mi verecek bu kadın? Boşu boşuna uğraşıyoruz işte.
Boşuna uğraşmıyoruz. Her yolu denedik Şükran. Yok başka çaremiz işte. Bekleyeceğiz. Gel hadi bak şurada kafe var. Gel oturalım orada.
Öyle olsun bakalım. Daha ne kadar bekleyeceğiz acaba? Çıkmadı hala.
Çıkar çıkar. Çıkacak illa yani.
Eda ile Nilüfer ne yapıyor acaba şimdi?
Hah. Yürü yürü Şükran hadi.
Aliye Hanım.
Neredesin?
Yakındayım Aliye Hanım, geliyorum.
Tamam, çok geç kalma.
Ne işiniz var sizin burada?
Aliye Hanım, biz sadece sizle konuşmak için geldik. Ne olursunuz bizi bir dinleyin. Bakın siz de bir kadınsınız. Yani belki sizin de evlatlarınız, kız çocuklarınız vardır. Yani bizim kızlarımız daha çok küçük. Ya siz Tahir'in aklına uymayın. Daha tanımıyorsunuz onu. Yalvarırım kızlarımızı bize bırakın ne olursun.
Ben sana ne dedim? Kızını unut dedim. Kızını öldü bil dedim. Neden hala vazgeçmiyorsunuz?
Bana bak kadın. Senin olayın ne, oradaki işlevin ne ben bilmiyorum, bilmek de istemiyorum. Ama kızlarımızı çıkarmamıza yardım edeceksin.
Ben sana anlatayım işlevimle. Genç kızları senin gibi ahlak yoksunlarından korumak. Şimdi defolun gidin buradan yoksa sizin için hiç iyi olmaz.
Ne olur ya? Ne olur? Ne yaparsın ha? Öyle kuru kuru tehditle olmaz. Göster bakalım maharetlerini. Namus kumkuması seni. Ya ulan var ya bunların beyninin içini açsak böyle pis fantezilerinden dudağımız uçuklar Şükran, biliyor musun? Benim gibileri bile donunuzda sallarsınız siz be o herifleri mutlu edeceğiz diye. Ben en azından bir saat katlanıyorum. Sen ömrünü vermişsin o pis heriflere.
Vicdan sus Allah, sen ne diyorsun ya?
Bana bak, ağzını topla, seni öldürürüm.
Toplamıyorum ulan. Toplamıyorum, gel topla.
Sen kızını unut. Bir daha hayatın boyunca göremeyeceksin onu.
Aliye Hanım gerçekten o sinirinden, üzüntüsünden ne dediğinin farkında değil. Bakın size yalvarıyorum. Yavrularımızı bize verin ne olursunuz. Bakın ne isterseniz ben yapmaya hazırım. Ne olursunuz.
Senin aklın olsa bu günahkarın yanında durmazsın. Allah ikinizi de ıslah etsin. Çekilin önümden.
Sen bir dur bakalım. Geç şu tarafa. Geç, sesini çıkarma, geç şuraya. Geç. Yürü dedim.
Bu yaptığının bedelini çok ağır ödeyeceksin.
Geç şuraya.
Vicdan ne yapıyorsun sen? Bırak şu bıçağı, sen delirdin mi?
Kapa çeneni Şükran. Ben bunun gibi pisliklere yalvaracağım ama müebbet yerim daha iyi be. Bana bak bana. Gözümün içine bak. Sence ben korkmuşa benziyor muyum? Ha? Bak ben her şeyi göze aldım. Kızım için ölürüm de, öldürürüm de. Anladın? Şimdi efendi efendi bizimle birlikte geliyorsun.
Vicdan bırak dedim bıçağı.
Sus dedim Şükran. Madem bunlar eşkıya gibi istediklerini yapabiliyorlar, biz de oyunu kurallarına göre oynayalım. Bakalım nasıl oluyormuş. Ha? Yürü. Sakın sesini çıkarma saplarım.
Vicdan ne yapıyorsun sen, delirdin mi? Nereye götüreceğiz biz bu kadını bu şekilde?
Ya sus Şükran. Ya yardım et bana ya da git evde kızım kızım diye ağla.
Al şu terliklerini giy. Hasta olmayalım bir de.
Ne yapıyorsun Şükran ya?
Giy giy.
Aramaya başlamışlardır beni. Bulduklarında size ne yapacaklarını düşündünüz mü hiç? Doğduğunuza pişman edecekler. Bundan sonra değil kızlarınızı, gün ışığını zor görürsünüz artık.
Yeter. Kes sesini. Bak sabrım taşmaya başlıyor. Bize yardım etmezsen.
Etmeyeceğim. Hayatınızın hatasını yaptınız, bedelini ödeyeceksiniz.
Sus. Ağzını açtığında zehir saçıyorsun zaten. Sus sen. Konuşma sus.
Sizi bulmaları an meselesi. Kimse kurtaramaz sizi. O kocanız olacak Tahir'e de güvenmeyin artık. Bittiniz siz.
Kocanız mı? <laughs> Hey Allah'ım ya. Sizin oralarda olur öyle şeyler gülüm. Öyle bir alana üç bedava falan. Kocanız diyor ya.
Vallahi ben öyle duymadım. Kum olmaya razıymışsın. Gül gibi geçinip gidiyormuşsunuz.
Bu nereden biliyor ya her şeyi? Siz nasıl bir örgütsünüz? Bu nasıl bir yapı? Nesiniz siz? Kimsiniz siz? Söyle.
Bizim her yerde gözümüz kulağımız var Şükran. O yüzden acıyorum sana. Bu münafığa uyup kendini yakmayacaktın.
Ne yapıyorsun?
Telefonunu çıkarıyorum. Al şunu. Kimi araman gerekiyorsa ara hemen. Söyle. Kızları yanına yollasınlar. Bir kulp bul. Hazırlayacağım de. Edepli gelinlik falan yaptıracağım de. Çıkar onları oradan hemen.
Ara söyle, her şeyi söyle, hemen söyle.
Beni öldürmeyeceğini ikimiz de biliyoruz. Zaten ne yaparsan yap istediğini vermeyeceğim sana. Alamayacaksınız kızlarınızı.
Ölmeye razıyım diyorsun yani.
Ölmekten ancak senin gibi günahkarlar korkar. Nereye gideceğini biliyoruz çünkü.
Şükran. Getir ip. Getir ip getir. Şunun ağzını elini bağlayalım, benim kafam şişti.
Nerede ip, nereden alır?
Çekmecede, çekmecede.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbi.
Madem öyle, sen yola gelinceye kadar burada birlikteyiz. Bu günahkarla aynı çatı altında yaşa bakalım. İnsan nasıl terbiye edilirmiş gösterecek sana o.
Kız burada bir sürü ip var, hangisi?
Ya ne bileyim Şükran ya. Seç birini işte.
Al.
Tut şunu. Uzat.
Yenge nasılsın? Her şey yolunda mı?
Ömer biz çok kötü bir şey yaptık.
Ne yaptınız?
Bizim çocuklarımızı hapseden kadını biz kaçırdık.
Ne? Nasıl yenge, siz delirdiniz mi? Ne yaptınız?
Yok aslında vicdan delirdi.
Biz şimdi onunla karşılıklı birebir konuşmak için gitmiştik. Sonra vicdan bir anda böyle bıçağını çıkardı. Haklıydık ama yani kadın çok çaresiz bıraktı bizi, anlıyor musun? Sonra kadını zorla vicdanın evine getirdik, şimdi burada yani. Çocuklarımızı nasıl kurtaracağız, oradan nasıl alacağız? Onunla ilgili ikna etmeye çalışıyoruz ama hiçbir şeyden anladığı yok. Hiçbir şeyden korktuğu da yok. Çok garip bir kadın. Ben Adem'i de evde bıraktım. Buradan da dönemiyorum. Şimdi ne yapacağımı şaşırdım Ömer.
Tamam yenge, siz hiçbir şey yapmayın, beni bekleyin. Hemen geliyorum ben.
Tamam ama kimseye söyleme Ömer. Gözünü seveyim bak, kimsenin haberi olmasın böyle bir şeyden.
Ha, bayağı gidiyorsun yani. Nasıl ikna etti seni? Ha? Ha dur dur ya da söyleme, bilmek istemiyorum.
Gamze ben Şule'ye falan değil. Ben babam acil çağırdı da benimle konuşması gereken bir şey varmış.
Hı hı, anlıyorum. Tabii ki mutlaka çok acildir. Hemen sen koş yetiş.
Gamze anladığın gibi değil. Ben Şule'ye gitmiyorum. Gerçekten acil bir şey var. Şimdi gitmem lazım ama söz veriyorum. Söz veriyorum, dönünce konuşacağız.
Dönme Ömer.
Ne?
Dönmene gerek yok. Nereye gidiyorsan orada kal.
Böyle mi olacak yani? Hani birazcık suydu, bir tas çorbaydı. Vermeyecek miyiz? Günahtır.
İyi dedin onu Şükran. Sen şöyle bir poğaçadır, kısırdır falan bir şeyler yap ama. Çorbayla olmaz. Çorbayla doyuramayız biz bunu.
Tuvalete gitmem lazım.
Yok canım, yemezler. Otur oturduğun yerde. Ya da altına yap, sen bilirsin.
Tövbe estağfurullah.
Sen bize kızları anlat. Ne durumdalar? Ne yiyorlar, ne içiyorlar, nerede uyuyorlar?
Tamam, anlatacağım. Ama önce tuvalete gitmem lazım. Hiç mi vicdanınız yok sizin? Aç susuz tutuyorsunuz. Bari en azından bırakın da ihtiyacımı gidereyim.
Tamam o zaman tuvalete bir gitsin gelsin, anlatsın her şeyi.
Lütfen diyeceksin. Lütfen.
Lütfen.
Tamam dedi, sen çöz de onu tuvalete gönderelim.
<clears throat>
Kim bu be bu saatte? Bana bak, sakın sesini çıkarma. Bağırmaya da kalkma sakın.
Yenge açsanıza benim.
Ömer geldi.
Ömer mi? Ömer ne alaka ya? Ne işi var burada?
Ben çağırdım.
Şükran ya. Ya bana haber vermeden sen nasıl böyle bir şey yaparsın?
Biz bu kadınla nasıl baş edeceğiz?
Ver onu bana. <gasps> İmdat! İmdat! Kurtarın beni! Kurtarın beni! Ver!
Bırak şunu ya. Bırak. Bıraksana şunu ya. Bırak.
Bırakacaksın, öldüreceğim sizi.
Şükran yardım et. Bırak şunu. Bırak şunu be. Bırak. Bırak.
Öldüreceğim sizi. Öldüreceğim, öldüreceğim.
Bırak dedim. Şükran. Şükran bir şey yapsana. Bırak şunu.
Öldüreceğim seni.
Ne oldu şimdi? Öldü mü? Ne oldu?
Yenge niye açmıyorsunuz?
Tamam. Sakin ol.
Yenge! Yengem nerede? İçeride mi? Ne oldu Vicdan? Yengem nerede? Yenge!
Öldürdüm Ömer. Öldürdüm onu.